Evet çocuklar, bugün markete geldik.
Evet. Evet.
20 Fatma senin var, 20 de Hulusi'nin var.
Evet.
Bu 20 TL'ye ne alabiliriz?
Abur cubur. Evet.
Hadi bakalım neler alacağız bir bakalım.
Şeker.
Evet, Hulusi bir tane şeker aldı.
Ben de aldım.
Fatma da şeker aldı. Fiyatı kaç lira?
2 TL.
Ha, fiyatı 2 TL'ymiş. Kaldı 18 TL.
Bunlardan alak.
Evet, Hulusi Dido aldı 6,5 TL'ye. Evet Fatma. Fatma da Dido aldı 6,5 TL. Etti 8,5. Kaldı kaç lira?
Kaç?
11,5.
Anne.
Evet, evet bakalım daha. Şu tarafa doğru gidelim.
Evet. Bu tarafta ne var mı? Ha, şu.
Evet. Harbi.
Harbi.
Evet, Harbi. Kaç TL'ymiş? 3 TL'ymiş.
3.
8,5 ne etti? 11,5 etti. 8,5 liramız kaldı.
Evet, 8,5. 8.
Evet.
Çok az. Şu uzun şekerlerden mi?
Bakın başka değişik şeyler bakın çocuklar.
Yok, ben şuradan bakayım.
Gel bakalım.
Buradan.
Değişik şeylere bakın.
Ve şuradan sakız alacağım.
1 TL'de o sakız.
Kaçtı?
1 TL'de o etti. 11,5'tu. 12,5 oldu. Kaç kaldı? 7,5 liranız var. Tamam mı?
7,5.
Evet, bakın şöyle gezin.
7, 7'ye buradan.
Evet, 7,5 liranız kaldı.
Buradan yok ki. Evet, burada yok. Küçük telefonlar kaç liraydı?
7,5 TL. Ama eder bak. Yok.
Bir tane eder.
Bir tane eder.
Evet, o zaman ikimize.
Başka farklı bir şeyler de alabilirsiniz.
Evet ya, farklı bir şey.
Hadi bakalım.
Bunun nerede? Ne alabiliriz ki?
Vallahi siz, balon var 2 TL'ye bak burada. Balon var. Ondan sonra şöyle bir bakalım ne var mesela. Mesela bak 3,5 TL'ye kokoslar var. Ondan da alabilirsiniz.
Şu mu?
Evet.
Tamam ama bitti.
Yok, daha var.
Ha, doğru ya.
7,5'tan 3,5 çıktı, kaç kalır? 4.
Evet, 4. 4
Şu Kraks'tan da alırsanız o da 4 TL şu. Çubuk kraker var ya.
Acılı mı?
Yok şu.
Şu.
Evet. Ondan da alın.
Bir tane mi?
Tamam, 20 TL etti. Bir de Hulusi sen de al.
Ne?
Evet.
Aldım.
Evet, tamam. Götürün masaya koyun. Neler almıştık bakalım.
<laughs>
Ha, bayağı bir şeyler almışsınız ama var ya.
Bir de içeceklerimiz var.
Evet, bir de burada benden hediye içecekler var.
Evet.
O Hulusi'ninkini de koy.
Koy. Al baba. Al bakayım. Hı, çilek.
Evet ama bayağı bir şeyler almışsınız değil mi?
Evet, doyuracak.
Oldu çocuklar. 20 TL verin. Oldu. Teşekkür ediyorum. Hadi afiyet olsun çocuklar.
Tamam.